Herkese merhabalar. Kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Evet, her video çekmeye başladığımda mutlaka birileri bir şeyler kesiyor, biçiyor oluyor. Hep böyle bir hızar sesleriyle eee, meşgul oluyor bahçe. Dolayısıyla videoya da girmiş oluyor yani bu sesler. Evet, burası geçen yapmaya başladığımız ama hala bitiremediğim eee, yeni sukulent bahçem. Evet, ama bunlar yerlerini gayet güzel benimsediler, sevdiler. Hani zaten köklü diktik. Ee, bu mevsimde köksüz olarak yere dikmeye cesaret edemiyorum. Çünkü e, birazcık sıcak olursa, yani birazcık sıcak derken çok fazla şey olmasına gerek yok. Yani e, yirmi beş otuza yaklaşmadan yakıyor zaten direkt güneş eğer kökleri yoksa. Onun için buraya diktiğim her şey, hemen hemen her şey köklü. Bir tek e, birkaç tane krasulamız var köksüz olan. Onun dışında her şey köklenmişti zaten. Bu eçeveryalar burada İnşallah güzel oldular. Evet, e, bugün aslında biraz budama yapacağım da şöyle bir genel olarak burayı göstereyim istedim. Burayı başlamıştık. İki gün yaptık burayı. Yani şimdi beni durduran şey aslında e, taşlardan fazla olmaması. Yani şu beyaz nehir ya da sahil taşları var ya. Beyaz minik minikler, yani çok büyük de minik de değil, işte yumurtadan biraz daha küçükler, bazıları biraz daha büyük. Onlardan yeterince yok. Geri kalan kısma ne yapacağımı bilmiyorum. Yani aslında şöyle aralıklarla birazcık taşlar yerleştirdim. Ama doldurmak için beyaz taşlara ihtiyacım var. Burası tamamen e, dikilip doldurulacak. Aralara elime geçen birkaç tane aniyumu koydum. Şu aniyumlar aslında birbirine çok mu yakın olmuş? Çünkü bunlar büyüyünce zaten kocaman öbekler olacak. Bunlar birbirine birleşir. Şu aniyum orada aslında belki de olmamış. Ee, buraya aslında eçeveryalar dikmek istiyorum ama çünkü aslında sabahtan burası gölge. Evin gölgesi bu tarafa vuruyor. Öğleden sonra güneş olacak. Ee, ama belki kamelyalar birazcık gölge sağlayabilir diye düşünüyorum. Çok emin değilim ondan, yazın nasıl olacak. Buraya böyle biraz e, eçeverya diksem güzel olabilir. Ya zaten kaç tane dikmişim. Şu eçeveryalar böyle küçük olduğu için onları çok e, sayamıyorum. Çünkü bunların öbek haline gelmesi çok uzun vakit alıyor. Bakın burada, burada eskiden mevsimlik çiçekler vardı. Onların tohumları döküldüğü için şimdi bol bol burada bitmeye başladılar.
Ee, onları söktüm bu sene. Sukulente çevirmeye karar verdim. Niye? Çünkü kışın mevsimlik çiçekler öldüğü için yani yeniden yeniden daha bire dikmek istemiyorum. Böyle sürekli güzel görünümü olan bir aranjman yapmak istedim. O da e, sukulentlerle malum mümkün oluyor. Çünkü yani yazın evet birazcık yanıyor ama genel olarak yine de e, güzelliğini koruyor. Şunun rengine bakar mısınız? Çok güzel maşallah. Küçük küçük güller gibi. Bundan bir tane daha sukulent çadırında yetişiyor aslında. Onu da getirip dikmek istiyorum. Burada bir şey ucunu yemiş yine. Evet, şunun gibi. Evet, karamel. Koş karamel. Karamel çok hızlı koştu. Gitti bakalım nereye gitti. Evet, böyle echeveryalardan dikmek istiyorum. Normalde bu Sahara değil galiba ama bu da yine büyük olan echeveryalardan. Bu burada büyüyecek. Bir tane şuraya diktim. Evet, bu da güzel yerini benimsemiş. Şu da böyle çok hoş ha. Bunu böyle bir yerden kırıntı olarak almıştım. Çok güzel çiçekleri oluştu. Yıldız yıldız. Evet, orada. Ondan sonra burada bir tane yine. Bu galiba Echeveria Sahara olabilir. Bu var. Bir de Echeveria Liliana da bu ortada. Birkaç tane daha böyle büyük olacak Echeveria o yeni yapacağım yerlere getirip dikmem lazım. Ama işte sıcaklık şimdi önümüzdeki birkaç gün yine yirmi beşin üstünde. Sonra biraz serinlik olacak. Şimdi bugün e, sıcak, bugünü geçirirsem eğer o birkaç tane dikmek istiyorum. O taraflara doğru, yani yaz gelmeden, fazla ısınmadan dikmem lazım. Evet, genel olarak şimdi hangilerin budanması lazım, hangiler e, ömrünü tamamladı, onları e, birkaç temizlik yapacağım. O temizliği yaparken de şöyle kameramı yanıma alayım istedim. Aloe Blue Elf'ler. Yani bizim, evet, karamel bir köşeden bir köşeye koşuyor sürekli. Evet, alolarımız bunlar. Aloe Blue Elf. Çiçekleri artık bunların bitti, gitti, kurudu. Tam bekleyip iyice kuruyunca da çekebilirim ama ben bu görüntüyü artık sevmiyorum. Onun için şunları keseceğim. Hiçbir çiçek kalmadı üstünde çünkü artık. Bazen bunlardan çok dikmek istiyorum ama çok dikince de böyle hepsi çiçekleri kuruyacak, böyle nasıl görünecek onu da bilmiyorum. Bayağı yani bir tane de bir sürü çiçek açıyor çünkü. Ups. Heh.
Evet, şu bir tane kaldı. Onu da kestik mi? <laughs> Diğerlerinin hala çiçekleri var. Bunlar çiçekleri bitene kadar dursunlar orada. Evet, şunları alalım. Şimdi de burada echeveryalar da artık çiçeklerini doldurmuşlar. Mesela şu bitmiş. Bunu da alalım. Böyle koparırken çok hoşuma gidiyor, çıtır çıtır. Önce normalde çok sevmiyordum echeveryaların çiçek açmasını ama şu görüntü şimdi hoşuma gitmeye başladı. Ee, yani bayağıdan böyle yükselip sarı sarı orada bir göze çarpıcı bir güzellik oluşturuyor. Onun için artık e, seviyorum. Evet, buradaki millilerimiz de nihayet köklendiler ve yaprak açtılar. Bayağı uzun sürdü ama elhamdülillah bunlar köklendiler. Onlardan da mutluyuz. Evet, şuradan şu yaprağı da alalım. Burada evet, öğrendiğim bir şey olacak şimdi. Ay, şunun yapraklara bak. Kalancı yaprakların kenarlarından yavrulamış. Normalde bu yaprakların kenarlarından çok yavruladığını görmüyorum aslında. Ancak stres olup eğer yaprak koptuysa falan yaprak vermeye başlıyor ama bunlar üstteyken maşallah dolu dolu yavruları oluşmuş. Evet, e, şimdi bu aranjmanı yaparken burada tamam karıştırıp dikmiştim. Öğrendiğim bir şey, böyle bir ondan bir ondan karışık kuruşuk dikmeyeceksin. Yani yere aranjman yapıyorsun özellikle bir türden böyle topluca çokça dikmek lazım. Yani şimdi benim şuraya mesela bu kırmızıları karıştırmamam gerekiyordu. Burası hep böyle ghosty olacaktı. Ama tabii işte elinde çok fazla olmayınca ilk yaparken bunu yapamıyorsun. Ama yavaş yavaş e, onları halledeceğim. Yani bu kırmızıları buradan sökmek istiyorum. Şu California Sunset. Galiba bunlar da öyleler. Şu arada varlar mesela. Burada ayrı bir tane sedumumuz var. Bu ikisi değişik tür. Onları oradan hepsini söküp bir grup halinde ayrı bir yere dikeceğim. Ama şu anda sökmek gibi bir şeyde bulunmayacağım. Çünkü kökleri yerleşti ve bu yazı ben böyle geçittirmek istiyorum. Yani bu kısma hiç e, zorlamayacağım, değiştirmeyeceğim. Yazı bakalım, yani yerleşen köklerle, güçlenen köklerle nasıl atlatabiliriz ona bakacağız. Ee, öyle bir değişiklik, kök değişikliği yapmak istemiyorum. Sadece yapmak istediğim, hop, makasımı unuttum. İşte şu biraz önce gösterdiğim yerdeki aranjmanları bitirebilirsem güzel olacak. Ay, bu aniyum da dinner plate aniyum, yani yemek tabağı aniyumu. Şu güzellik çok hoş. İnşallah bir de yazın kenarlarında bunun böyle pembeler, yavru ağzı renkler, stres renkleri görebilirsek çok güzel olacak. Evet, şu çöpümü atayım. Bir de buradan yine birkaç tane Afra maşallah çok hızlı büyüyor. Bundan birkaç yukarıya doğru olan kolları kesmem lazım. Çünkü çok fazla büyüyor. Bunu aşağı doğru böyle yayılan bir türmüş gibi eğitmek istiyorum. Öyle eğitmem için de yukarı çıkanları sürekli budamam gerekiyor. Yani ilk bu sukulent işine girerken ben sekiz sene önce e, bu bitkilerle tanışmam nasıl olmuştu? Bakımı kolay işte, bahçeyi bakımı kolay bir bahçe haline değiştirmeye çalışıyoruz. Ee, orada sukulentleri görmüştüm ama şimdi anlıyorum ki öyle yani çok bakmazsan kendi başına olacak. Yani tabii büyür de ama belli bir dizaynı korumak istiyorsanız e, bayağı bir bakım yapmanız gerekiyor. Yani ben de malum zaten her gün bahçede üç beş bir şey yapıyorum. Eee, ot yol zaten ot yolmakta sonu gelmiyor da ama başka şeylerde yavaş yavaş yani biraz dikim, oradan kes, oradan bu da sürekli yaptığımız şeylerden. Şimdi bir de burada şu neydi bu? Medusa. Tam kaktüs gibi de değil yani, bilmiyorum kaktüs mü nedir de ben bunu yılan gibi şey yapıyordum. Ee, ama bu da güzel tutmuş gibi inşallah. Artık o da büyür. Evet, o da değişik. Kendine göre ortadan bir tabak gibi olup kollar fışkırıyor. Çok güzel oluyor Medusa kafası. Evet, bu sedum da bu echeverya'yı burada bastırdı. Yani şimdi bu daha da büyüyecek. Bunun ortası hatta güneş alamamaya başlamış. Güneş alamayınca renk değişiyor orada. Aslında onu da istemiyorum. Ama buradan sökersem nereye dikeceğim? Belki de şunu biraz budamak lazım. O kadar büyümesin. Evet. Şimdi şurada bir tane daha heh, alolarımı yine budayacağım. Bunların da çiçekleri kurudular artık. Bir tane daha var. Ay, kilitlendi yine makas. Evet, bir de şurada büyük alomuzun, bunun da tamamen gitti. Çiçekleri bitti. Bunu da kökten. Maşallah.
<laughs> Evet, bunu da çöpümüze koyalım. Başka burada ha, jelibonbonun çiçeği de gitmiş artık. Onu da keselim şuradan. Tamam. Evet, burada çok güzel bir echeveriyamız var. Maşallah, bunu çok sökeyim diye düşündüm ama iyi ki sökmemişim. Yavruları kenarından çok güzel büyüdü. Ee, ama aslında şuradan geliyor bir tane yavru ama onun büyüyecek yeri yok. Bir tane, iki tane buradan geliyor. Evet, onları, şu kuru yaprakları eğer alabilirsem. Yok, daha o kadar kuru değiller. Heh. Aslında burada bayağı yavru var ama kellesini kesmem lazım benim onların ortaya çıkması için. Şimdi burada her zaman böyle bir ikilem oluyor işte. Yani büyümesini, çoğalmasını istiyorsan kelleyi koparman lazım. Ama kelleyi koparınca formu bozuluyor. Nasıl yapmam lazım? Gelgitler içindeyim yani. Hep bunu böyle. Bir de tam görünür yerde. Şimdi kellesini kesince form bozulacak, çirkinleşecek. Eğer böyle görünür bir yerdeyse öyle bir şey istemiyorsunuz tabii ki yani. Güzel görünsün. Bir de şimdi yaz geldi. Yani bahçelerde daha çok vakit harcayacağız. Dolayısıyla güzel görmek istiyorsunuz tabii. Çiçekleri de çok güzel açmaya başladılar. Evet, o da herhalde onu koparamam yani. Çünkü çok gözümün önünde o. Her gün öyle kellesi koparılmış bir şey görmek istemiyorum. Evet, burada başka şu güzelliklere bakar mısınız? Maşallah, yani bundan karar verdim. Bu sukulentten böyle öbek öbek farklı farklı yerlere dikeceğim. Geçen bir yerde gördüm. Parka dikmişler. Böyle aralıklarla yedi sekiz grup. Pembe pembe, yani gerçekten çok hoş. Ve de uzun sürüyor çiçekleri de, öyle kolayca şey olmuyor. Yani birisi kapanıp birisi açılıyor. Çünkü bir tane çiçek sapında bayağı bir çiçek var. Ee, ve de renk yani fark edilmeyecek gibi değil. Çok güzel. Alt tarafı malum böyle çok kocaman büyüyor. Öbek oluyor. Çiçekler kopunca zaten şekil çok bozulduğu için çiçekler kuruyunca onları ben dipten tamamen buduyorum. Seneye tekrar o öbeğini oluşturuyor. Şimdi budayınca bu sefer e, farklı yerlerde köklendireceğim ki değişik değişik yerlere dikebileyim. Yani çünkü bu mevsimlik gibi bir şey. Şey yapıyorsun, sonra yaz boyunca e, uykuya dalıyor yani o çok büyümüyor. Evet, bu anyumlarımızın ay arı.
Topla topla. Çiçeklerden bol bol bal yap. Evet. Bu e, her tarafı çiçeklerle kaplı. Şu anda aniyum çiçek mevsimi yani. Hepsi maşallah çok güzel. Yani e, farklı farklı açıyorlar. Malum şu da mesela sapsarı kocaman. Bakar mısınız? Koca bir buket yani. E, bu aniyum çiçeği. Çoğu kapandı, kurudu aslında ama hala daha güzel görünüyor. E, Echeveria Fred Ive'lar. Onlar da çiçekteler. Onların da çiçekleri çok güzel. Bir de neler çiçekte işte. Evet, bu sukulentimiz çiçekte pembe, fuşya, fuşya renkleri ve de küba nanemiz ya da küba kekiğimiz. Maşallah bu da bir başladı açmaya ama epeydir açıyor. Yani bunun da nasıl oluyor açma şeyi? Çiçekleri aşağıdan başladı ilk. Şöyle biraz daha yapalım. Bunlar yavaş yavaş açtı, kurudu, açtı, kurudu, açtı, kurudu. Hala daha tepede açacak birkaç tane daha şey var yani. Her zaman yani bir buçuk, iki ay belki bilmiyorumdur. Bu çiçekli maşallah. Çiçekleri bitsin budayım diye bekliyorum ama bu epeydir sürecek. Tabii bu çiçek açınca da işte temizliği, yani temizliğini yapmanız gerekiyor. Yoksa kuru çiçekler her çiçeğin, her bitkinin üzerinde kötü görünüyor. Yani onun temizliğini yapıyor olmanız lazım. Evet. Şimdi bir de şu tarafa döneceğim. Şuradaki Blue Elf'lerimizin de çiçekleri kuruyanlar var. Onları alacağım. Zaten beni en çok rahatsız eden aloların kurumuş çiçekleri bu ara. Onları koparalım. Evet. Ne kadar da uzamışlar. Yani onun için aslında bunları seviyorum aranjmanlarda. Çünkü bir ortaya yükseklik veriyor. O ayrı bir güzel oluyor yani. Şunu da koparacağım. Bir tane çiçeği kalmış ama gerek yok. Heh. Kendileri küçük ama o çiçek açınca o yükseklik hoş bir güzellik oluyor. Evet, bir de şurayı düşündüm dün. Bu bitkiyi birazcık daha buradan kesip, yani tamam güzel ama çok fazla büyüdü. Bunu birazcık toparlayıp tam şu köşeye, şu arkaya aslında, hop karamelmiş oradaki de, bir aniyum dinner plate dikmek istiyorum. Yani bu kocaman olan aniyumdan. Orada bir aniyumum var. Büyük gibi görünüyor ama bu normalde büyük aniyum değil oraya diktiğim. Çünkü büyüklerin yaprakları mesela şurada dinner plate olanlar. Yani şu büyüklere bakar mısınız? Kocaman. Yaprakların kendisi daha da kalın zaten. İşte yazın bu stres olunca kenarları böyle kırmızı kırmızı oluyor. Şu görüntü o kırmızı da inanılmaz muhteşem, çok güzel bir şey oluyor.
Onun için bu dinner plate onion'u seviyorum. Yani sunburst'leri de seviyorum tabii de. Hepsinin yeri ayrı. Bu olsun şu olmasın diyemem. Ee, zaten sukulentlerin güzelliği o. Her birisi farklı bir şey getiriyor bahçeye, saksıya. Yani renkleri, ölçüleri, yaprak şekilleri, her şeyleri farklı malum. Onu seviyoruz. Evet, şurada birkaç tane daha kurumuş aloe çiçeğimiz var. Onları da aldık mı? <laughs> Evet, bir de şurada kalmış. Onları da alayım. Çok mu zoom'dayım? Evet. <laughs> Evet, burada. Evet, aslında budamamız gereken bir şey ruşiyalar. Yani bunlar tamamen bitirdiler çiçeklerini. Ve tabii ki şu anda görüntü çok kötü. Yani böyle bir görüntüyü eee, görmek, şey yapmak istemiyorum tabii ki. Ama video çok uzayacak. İnşallah onu da yarın yapayım. Hem de bana da yarın ek, değişik bir iş olmuş olsun. Burada bayağı, burayı bayağı küçültmeyi düşünüyorum. Bakalım yarın düşünürüz neler yapacağımızı. Evet arkadaşlar, inşallah siz de sizi mutlu eden, sevdiğiniz bir şey yapma fırsatı bulmuşsunuzdur. Bir beş on dakikada olsa. Bugün bayağı yoğun çalışıyordum ama, eee, bir kendime böyle ara vermek istedim. Hava da çok güzel. Yani sıcak gösteriyordu aslında ama şu anda inanılmaz güzel. Tam böyle bahçede çalışılacak. Yani güneşte bile öyle sıcak hissetmediğiniz bir hava. Kendime bir fırsat yaratıp dışarıya çıktım. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.